Herkese yeniden merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Mini termal yazıcı deneyimleyeceğiz bugün. Bu ürünü ben Hepsiburada yurt dışından aldım. Çok böyle kısa bir sürede geldi. Yurt dışı ürünler için biliyorsunuz böyle bazen çok uzun zamanlar beklemek zorunda kalabiliyoruz. Ama ben sipariş ettikten böyle 7-8 gün sonra falan kapımdaydı. O yüzden gayet heyecanlı bir şekilde böyle dışarıdaki kutusunu açtım ve içinden çıkan paketle birlikte şöyle önüme aldım. Ürün gerçekten güzel. Zaten bir sürü Reels çekilmişti hakkında. Mutlaka karşınıza çıkmıştır. İşte ders çalışan öğrenciler notlarını çıkarıyorlar, defterlerine yapıştırıyorlar. Ben de böyle üniversiteye hazırlanırken not tutmayı, işte ne bileyim kitaplardan kestiğim böyle görüntüleri, görselleri, işte biyoloji dersinde falan yapıştırmayı bantlarla çok severdim. Keşke böyle mini termal bir yazıcım olsaymış dedim hatta. Böyle üniversiteye hazırlandığım zamanlar aklıma geldi. Şimdi de işte ne bileyim günlükler tutuyorsanız böyle çok güzel journal şeyler hazırlayanlar var. İşte böyle farklı farklı kendileri kesip yapıştırıp biçip do it yourself projeler yapan arkadaşlarım var biliyorum. Onlar için gayet uygun olabilecek bir ürün bence. Beraber deneyimleyeceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. Umarım gördüklerim kadar güzel çıkar. Fos çıkmaz. Çok ümitliyim bu konuda. Bakalım kullanalım, deneyimleyelim. Kutunun kendisi gerçekten avuç içi kadar. Şöyle yanda da bir kameram var. Ona da geçeceğiz zaten şimdi. Önüme böyle paketi aldım. Şeffaf bir paketin içinde aslında işte kağıtları, kalemleri ve kendi kutusuyla birlikte çıkıyor. Böyle 3 tane renkli sarı, pembe ve mavi kağıt koymuşlar. Bunları kenara koyuyorum. Bunlardan bazılarının arkası bantlı olabilir. Böyle sticker şeklinde kullanabilmek için. Bakacağım, bazı Reels'larda öyle bir şeyler gördüm. Bilmiyorum. Belki şu beyazlardan bir tanesi öyledir. Renkliler değildir. Emin değilim. 2 tane beşli, yani totalde 10'lu kağıt çıktı. Böyle küçük küçük keçeli kalemler çıktı. Altılı, muhtemelen bunlar zaten bu kağıtların üzerine yazılabilir cinstendir. Bunları da kenara koyuyorum. Ve kutunun kendisiyle baş başa kalıyoruz. Bir de böyle arkasında mini bir yönlendirme kılavuzumuz var. Evet, şimdi kutuyu birlikte açacağız. Kutunun etrafına şöyle bakalım. Photo printing demiş. Label printing. Etiket yazdırabilirsiniz demiş. Uzun pil ömrü demiş. Zaten bunlar içindeki Type-C kablolarıyla beraber şarj oluyorlar. Ben pembe rengini aldım demiştim. Burada modeller arasında işte hangisi olduğu ve rengini vesaire, herhalde bunlar farklı farklı tipleri. Ben Hepsiburada da birkaç çeşidine denk gelmiştim. Kutuyu şöyle açıyorum. İçinden USB'den Type-C'ye bir kablo çıkıyor. Bunu herhangi bir adaptöre takarak şarj edebiliyorsunuz cihazınızı. Type-C olduğu için de yani farklı bir kabloyla bile şarj edebilirsiniz. Benim şu an mesela bilgisayarım, telefonum, her şeyin zaten kablosu Type-C. O yüzden çok elinizin altında olabilecek bir kablo çeşidi. Bu güzel. Kutunun içinden bir de tabii ki ürünün kendisi çıkıyor. Şöyle kutusunu da ben kenara koymuş olayım. Böyle ayrı bir kağıdında ürünün, yazıcının kendisiyle baş başayız. Şöyle minik kedi şeklinde, bence çok tatlı tipi de. Yanda bir butonu var. Bu buton şurayı, kağıtları açıyor. Aa, içinde de kağıt var. Süper. Bir rulo içinde zaten hazırında gelmiş. Bunu da sevdim. Şöyle buradan herhalde evet çıkacak olan yer burası. Devamında yukarıda Type-C'nin zaten giriş kısmı var. Burası bir ışık olabilir belki. Şimdi bakarız.
Bir de aynı şekilde burada bir açma kapama düğmesi var. Şöyle açayım. Şarjı vardır diye umuyorum. Evet, bir bızıtladı. Şurada yeşil bir ışık yanıyor. Muhtemelen şarjı var. Herhalde şarjı olmasa yeşil yanmaz diye tahmin ediyorum. Deneyeceğiz. Tamam, şimdi şarjı bitmesin. Az olabilir yeni açtığımız için. Şöyle kapatayım, kenara koyayım. Şimdi kullanım kılavuzunu elimize alıyoruz. Çünkü bunlar uygulamayla çalışan cihazlar. Bir uygulaması var. Şimdi hemen ona bakıyorum. Burada videoyu gereksiz yere uzatmayacağım. Uygulamayı bulup hemen size geri dönüyorum ve ekran kaydıyla birlikte ürünü deneyimliyoruz. Bu arada bulduğum FunPrint diye bir uygulamaymış. Şimdi QR kodu okutacağım. Burada nasıl kullanabileceğim ve ürünü nasıl bağlayabileceğimle ilgili beni yönlendirmiş. Uygulamayı indiriyorum. Dediğim gibi ekran kaydını şöyle yan tarafa alacağım zaten. Birlikte uygulamaya bakmaya başlayalım. Evet, şimdi bir yandan ekran kaydımı başlattım. Telefonumun ekranını daha rahat görebilin diye. Uygulama FunPrint diye bir uygulama. Böyle içinde reklamların falan olduğu standart bir uygulama aslında. Cihaz bağlantısı diye basılan yere tıklıyorum. Bir cihaz zaten açık olduğunda Bluetooth özelliği aktif olmuş oluyor. Cihazı açmam lazım ama tabii önce şöyle açalım. Yukarıda yeşil, evet, ışığını görelim. Hemen zaten çok hızlı bir <laughs> şekilde gördü. Herhalde şu sonu 01 olan benim cihazım. Evet, bağlandı dedi. Şu anda cihaz ve uygulama aslında bağlı. Şimdi böyle bir şeyler deneyebiliyorsunuz. Burada işte to do listler ben görmüştüm videolardan. To do listler çıkartabiliyorsunuz. Farklı şeylerde, uzunluklarda. Metin yazdırabiliyorsunuz. Herhangi bir metin yazabiliyorsunuz buraya. Onu da deneriz. Post-it çıkarabiliyormuşsunuz. Neymiş bu? Aa, çok tatlı. Burada evet, içine yazı yazabileceğiniz bir post-it çıkarabiliyorsunuz. Ya da girilmez ikonu falan basabiliyorsunuz. Bunlar da güzel. Tamam. Devam edelim. Pankart yazdırmada ne var? Kendim bir şeyler yazıyorum. Tamam. Belge yazdırabiliyorum. Web sayfası yazdırabiliyorum. Bu da değişikmiş. Web sayfası yazdırabiliyor olmak değişik. Ne yazdırsak? Benim çalıştığım yerin sayfasını bastırsak mesela acaba nasıl bir şey basar? Bakalım. Utol diyelim. Utol.com diyelim. Hashtag reklam. İnsan çalıştığı yere de reklam yapar mı bilmiyorum ama. Web sitesinde Utol'u seçtim. Bakalım ne basacak? Ben de merak ediyorum. Tamam. Print desem geçerli sayfa diyeyim. Bayağı web sitesi falan yazdırabiliyorum. Çok değişikmiş. Tamam, yazdır diyelim. Şimdi önce bir <laughs> web sitesi yazdırarak deneyelim. Bayağı da hızlı. Bu arada nasıl çalışıyor? Mantığı şu. Herhangi bir şekilde siz içine işte mürekkep, toner vesaire bir şey koymak zorunda değilsiniz. Nasıl böyle bir yerden alışveriş yaptığınızda yazar kasa size yakarak bir fiş çıkarıyor. Yani aslında orada kağıt yanıyor. Herhangi bir şekilde içinde onların da bir mürekkep mekanizması falan yok. Aynı mantık. İçinde aynı şekilde herhangi bir mürekkep ya da boya vesaire olmadan kağıtların üstünü boyuyor. Yani yakıyor gibi düşünebilirsiniz. Bayağı web sitesi çıktı aldık. İnanamıyorum. Şöyle zaten fiş gibi şöyle kırparak <laughs> çıktınızı almış oluyorsunuz. Bunu sonra düzelterek şöyle isterseniz çevresinden bantlarla birlikte bir yerlere baskı alabilirsiniz. Şimdi bir web sitesi çıkarttık. Bu böyle değişik bir deneyim. Bir tane de şekil çıkarmak istiyorum. Merak ediyorum bakalım onlar nasıl çıkacak. Böyle fiş gibi kenarında duruyor. Anılara önem veren insanlar için bence çok tatlı. Benim çok hoşuma gitti. Tamam, web sitesini denedik. Okey, devam edelim. Şurada bir tane ikon vardı. O çok hoşuma gitmişti. Onu bir deneyimleyelim istiyorum. Böyle girilmez ikonu basalım mesela. Bakalım bu nasıl basılacak.
Biraz da böyle kalın bir şey görmüş oluruz. Yazdır diyorum yukarıdan. Print et dedim. İçini boyalı basmıyor galiba. Evet, içi boyalı olmuyor. İçini kendisi şey yap. Ya oluyor. Oluyor mu? Oluyor galiba. Tamam. Grafikler dediğinde içini boyalı gösterdi. Tamam, yazdır diyelim. Bakalım şimdi tarafa doğru çıkartıyoruz. Bir tane böyle girilmez işareti basıyoruz. Bayağı da güzel çıkıyor yani, siyah siyah. Gayet güzel. Çıkarttığımız şeyin boyu neyse ona göre çıkartıyor. Mesela web sitesi bastığımızda biraz daha uzun bir kağıdı bize verdi ama böyle ufak bir ikon bastığımızda daha böyle minik bir kağıt çıkarttırdı. Benim çok hoşuma gitti ya. Çok tatlıymış. Gerçekten güzel. Yani şu kablosuyla birlikte şarj edebildiğiniz, çantanıza falan atabildiğiniz bir şey maksimum verimdir bence yani. Ben bayağı beğendim. Açıkça söyleyeyim, netlik benim beklentimin bayağı üzerinde. Yani şu kenarlardaki kırpıkları da bir makasla falan temizlediğinizde çok tatlı olur. Şu kağıtları da deneyeceğim. Ama önce şöyle öğrencilik yıllarıma gidiyorum demiştim. Bir tane ders notu gibi bir şey çıkarttırayım. O ders notu gibi çıkarttığımız şey bakalım nasıl duracak. Hem de galeriden bir fotoğraf çıkarttırmış olurum. Şöyle resim yazdırma diyeyim. Galerime geçeyim. Ben biraz önce böyle biyoloji dersi falan demiştim ya, bir kalp fotoğrafı indirmiştim galerime. Deneriz çıktı almak için diye. Hani sanki öğrenciyim, bunu çıktı alıp defterime yapıştıracakmışım gibi düşünerek bunu böyle okeyleyeyim, çıktı alayım, yazdır diyorum. Demek ki bir fotoğrafı böyle yazdırıyor. HD ya da high speed diyebiliyormuşum. High speed olsun, tamam. Metin değil, grafikler istediğim. Daha kaliteli çıkıyor yani, sanıyorum renkleri daha iyi veriyor. Grafik dediğimizde çizimleri daha iyi veriyor. Yatay, dikey, yatay olsun. Yani herhalde bunların hepsinin yönü yataydı. Aslında dikey ama biraz karışık. Sığ vesaire işte herhalde kenar boşluklarını ölçebiliyorsunuz. Orta diyelim. O standardından gitsin. Yazdır diyorum. Bakalım kalbimiz nasıl çıkacak. Biraz bu aralar kafayı sarsanız çok hızlı bir şekilde kağıtları bitirebilirsiniz. Wow, çok iyi çıkıyor. Şuna bakın. Tekrar üniversiteye hazırlanmamı sağlayacak o cihazı buldum yani. İnanamıyorum. Bu arada şakasız böyle bir anaokulu öğretmeniyseniz, öğretmenseniz falan öğrencilerinizle keyifli böyle haftada bir gün bir aktivite yapmak için falan bile alabilirsiniz. Benim aşırı hoşuma gitti. Kalitesi yani gerçekten çok güzel. Bakalım şu kalemlerle nasıl bir iş başaracak. Ben bayağı şaşkınım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok hoşuma gitti. Sürekli bir şeyler basasım geliyor. Bir tane de fotoğraf deneyelim. Az önce fotoğraf çekmiştim <laughs> Instagram'da paylaşmak için. Bakalım benim fotoğrafım nasıl çıktı alacak. Şöyle mesela diyelim ki işaretleme yapacağım. Okey, bayağı yazıyor. Evet, tamam. Kalemler de güzel. Şöyle oklar moklar çizdiğimi düşünelim. Bununla böyle defterime yapıştırdım. Mis gibi böyle bir grafik vesaire, hani anlık bir şeyden ne bileyim kırtasiyeye gidip çıktı almaktansa masamın üstünde basıp yapıştırır kullanırım. En azından defterimi görselleştiririm diye düşünüyorum yani. Ya da işte ne bileyim bir toplantıya gireceksiniz iş yerinde, çok seri bir şey anlatmanız gerekiyor. Üstüne yazıp çizip falan <laughs> göstermeniz gerekiyor. Gayet güzel kullanabilirsiniz yani. Bundan bir tek ben bu kadar etkilenmiş olamam. Herhalde herkes yani kullanan, elinde olan herkes bu kadar <laughs> umarım etkilenmiştir.
Beni bayağı büyüledi. Herhalde uzak doğudan gelen ürünlerle ilgili böyle hep kalitesizdir, kötüdür falan gibi bir algı oluyor ya. Muhtemelen o yüzden beklentimin ötesinde çıktı bu minik kedicik. Çok tatlı. Yani sadece şey olarak da düşünmüyorum bu arada. Hani ne bileyim bir toplantı odasına gireceksiniz. Lütfen kapıyı çalın yazabilirsiniz. Zilinizin üstüne bebeğiniz varsa işte zile basmayın. Çıktırı alıp hemen bir yazıp yapıştırabilirsiniz. Ne bileyim bir QR kod bastırabilirsiniz. O anda işte belki bir fuardasınızdır, bir yerdesinizdir. Yani kurumsal olarak da düşünüyorum. Bayağı işe yarayacak bir olayları kurtarabilecek bir yanı bence var. Benim bayağı hoşuma gitti. Bir tane de dediğim gibi az önce çektiğim bir fotoğrafı deneyelim. Fotoğraf da çok iyi şeyler, sonuçlar vermiyor bu arada galiba ama belki bir ihtimal güzel bir şey verir. Ben az önce fotoğraf çekmiştim şöyle. Bunu mesela bastırsın kendisi. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Metin tanıma. Tanıma Metin. Siyah beyaz şöyle bir fotoğraf. Tamam, şöyle koyu renk yapalım. Yazdır diyelim. Bir tane de <laughs> kendi az önce çektiğim fotoğrafı çıkartıyorum. Bakalım bu nasıl olacak. Yönünü de hep karıştırıyorum. Bu sırada da şu kağıtlara bakalım. Bunların herhangi birinde böyle dışında yapışkan var mı? Bunlar yapışkansız sanırım. Şunlar da open yazıyor. Belki bunlar yapışkanlı olabilir. O bu arada fıtı fıtı çıktı almaya devam ediyor. <laughs> Biraz yaşlı çıktı bu arada fotoğrafım. Ama sorun yok. Anlık yine fotoğraf çıkartmak için çok iyi. Ya bence çok iyi bir ürün. Bilmiyorum. <laughs> Çok değişik. Bayağı gördüğünüz gibi beni çıkarttı. Fıt fıt. Çok güzel. Instax Wide yazıcı videom var kanalda. Tamamen mantığı aynı çalışıyor yani hiçbir fark yok. Şu kağıdını da bir açabilseydim sadece. Bir post-it ihtiyacım var yani. Bu kağıtlar bir böyle stickerlı falansa benden şu an girip 10 puan veririm yani. O kadar net konuşuyorum. Galiba öyle. Open diyor. Kağıdını açıyorum. Evet. Bunlar da post-it yapışkanlı. Direkt yapışkanlı. Yani bir banta falan bile ihtiyacınız yok. Çıktı aldınız. Bununla baskı aldınız. Fırt diye çıktı aldıktan sonra arkasını açıp alabiliyorsunuz. Sadece ben şu an o open'ını da açamadım düzgünce. Evet, zor uğraşlar sonucu arkası yapışkanlı kağıdını da açtım. Bir yerini böyle pembe kalem yardımıyla açtığım için ziyan ettim ama hani şuradan sonrayı ops gayet rahat kullanırız. Yani içinden şunu söyleyebiliyorum şu anda. 5 tane yapışkanlı, 5 tane düz, 3 tane de şöyle yapışkansız renkli kağıt çıkıyor. Yani direkt böyle kağıdınıza, defterinize, günlüğünüze falan bir şey yapıştırmak için yapışkanlı çıktı alabiliyorsunuz. Arkasında herhangi bir işte bantla vesaire tutturmanıza gerek yok. Bunlarla da birlikte işte içindeki kağıdın yerini değiştirip, rulosunu değiştirip ben şimdi işte yapışkanlı çıktı almak istiyorum diyebiliyormuşsunuz. Vallahi etkilendim. Benim de fotoğrafımı çıkarttı. Gayet de bence güzel çıkarttı. Yani böyle alınır mı alınır mı derken ben kesinlikle alınabilir olduğunu düşünüyorum. Bu arada kendi vaadine göre şarjının da uzun gittiğini söylüyor cihaz. Kendi kendine bunu da vaat ediyor. Daha ne olsun, şarj da ederim yani, Type-C ile şarj oluyor sonuçta. Hiçbir sıkıntı yok.
Benim bayağı hoşuma gitti. Ya böyle her videoda her ürünün eksi yönlerinden de bahsediyoruz ama şimdi ne diyeyim, siyah beyaz çıktı alıyor, keşke renkli alsaydı, bu bunun eksi yönüdür desem saçma olur. Zaten renkli çıktı almasını istediğiniz bir şey artık yazıcıdır. Yani termal bir yazıcı değildir. Bayağı mürekkepli bir yazıcıdır. O yüzden bunun beklentisine göre bence beklentisinin de üstünde. Benim gayet hoşuma gitti. Aşağıya zaten başta da söylediğim gibi Hepsiburada yurt dışından üzerinden almıştım ben. Aşağıya aldığım satıcıyı hani direkt ürünün birebir kendisini de koyarım. Böyle bir birlikte ürün deneyimleyelim istedim. Şimdi sırada böyle Hepsiburada yurt dışından üzerinden aldığım bazı ürünler var. Spoiler vermeyeceğim. Hem de böyle başkalarına fikir olmasın. Yayınlayınca görürsünüz ama çok böyle şaşıracağınızı düşündüğüm bazı ürünleri de bu kanalda beraber deniyor olacağız. Benim hoşuma gitti. Aşağıda dediğim gibi linki bulabiliyor olacaksınız. Umarım siz de benimle birlikte yeni bir cihaz deneyimlemekten keyif almışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir. Parasını verdiğinizde 7-10 gün beklediğinizde elinize gelecek olan şey böyle bir şeymiş. En azından yanılgıya düşmemiş olursunuz diye düşünüyorum. Tabii ki bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ürünle ilgili ekstra hani benim burada göstermeyi unuttuğum, atladığım bir şey varsa sorularınızı aşağıya yorumlar kısmına sormayı unutmayın. Beğenileriniz, yorumlarınız beni gerçekten çok motive ediyor. Tabii ki söylemezsem olmaz. Kanalı da izleyip abone olmamış olursanız beni çok üzersiniz. Bu yüzden lütfen abone olmayı da unutmayın. Farklı bir videoda o zaman görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.